Merhaba arkadaşlar, hepinize sağlıklı günler dilerim. Şimdi ben size birinci üniteden itibaren İngilizceden konuları hatırlatmaya başlayacağım. Biz birinci ünitede ne görmüştük? Friendship. Bizim birinci ünitemiz neydi? Friendship. Peki biz bu ünitede ne gördük? Bir arkadaşımıza nasıl teklifte bulunuruz? Teklif yaparken onlara ne kalıplar kullanırız? Bunun belli başlı kalıpları vardı. Ben şimdi size onları hatırlatacağım. Birinci kalıbımız teklif yaparken, arkadaşımıza bir öneride bulunurken birinci kalıbımız let's'ti. Let's'in anlamı haydi demekti. Peki let's'in kuralları neydi arkadaşlar? Bir kere let's içlerinde öneri cümlelerinin içlerinde tek düz cümle olanıydı. Normalde öneri cümleleri soru cümlesi olurken let's'in sonuna biz soru işareti koymuyorduk. Birinci farkı buydu. Yani diyebiliriz ki düz cümledir. Peki let's'ten sonra isim gelir mi? Hayır arkadaşlar, let's'ten sonra isim gelmez. Let's'ten sonra mutlaka fiilin birinci hali kullanılır. Fiilin yalın hali kullanılır diyoruz. Örneğin ben let's go dersem bu başlı başına bir öneri cümlesi olmuş olur. Bakınız burada let's'ten sonra kesinlikle isim kullanmıyorum. Fiilin daima birinci halini kullanıyorum. İkinci öneri cümlemiz arkadaşlar shall we'ydi. Peki shall we ne demekti? Shall we'nin anlamı yapalım mı demekti. Bakınız let's'le arasında hiçbir fark yok. Ancak let's düz cümleyken let's'in sonuna soru işareti koyuyorum. Kural olarak shall we'den sonra isim kullanılmaz. Kesinlikle isim kullanmıyoruz. Peki ne kullanıyoruz? Fiilin gene yalın halini kullanıyoruz. Kesinlikle arkadaşlar fiilimize hiçbir ek eklemiyoruz. Aynı cümleyi alacağım. Let's yerine ne yazıyorum? Shall we yazıyorum. Shall we'den sonra da biliyorum ki ben isim kullanılmaz. Shall we'den sonra gene fiilin yalın hali kullanılır. Shall we go dediğim an başlı başına bir öneri cümlesi olmuş olur. Çeviri yaparken burada bize birebir zaten fiiller nasıl kullanılır, kendisinden sonra isim kullanılır mı, kullanılmaz mı diye bir soru gelmez. Ancak çeviri yaparken bizim için önemli. Nasıl çeviriyorum bu cümleyi? Gidelim mi şeklinde çeviriyorum. Peki üçüncü öneri cümlemiz neydi? Üçüncü öneri cümlemiz why don't we ya da why don't you'ydu. Why don't we ya da why don't you'nun anlamı neden yapmıyoruzdu. Gene shall we'den kural olarak hiçbir farkı yok. Kendisinden sonra kesinlikle isim kullanılmaz. Gene soru cümlesi görüyorsunuz. Let's'ten ayıran en önemli özelliği bu. İsim kullanılmaz. Daima fiilin yalın hali kullanılır diyoruz.
Aynı örneği alacağım. Shall we yerine ne yazıyorum bu sefer? Why don't we yazıyorum. Biliyorum ki why don't we'den sonra kesinlikle isim kullanılmaz. Gene fiilin birinci hali kullanılır. Go fiilimi ekliyorum. Bakınız burada benim kullandığım daima fiilin birinci hali oluyor. Dördüncü kalıbımız neydi öneri yaparken? Dördüncü kalıbımız how about ya da what about'tu. Anlam olarak how about ya da what about'un hiçbir farkı yok. How about ya da what about'un anlamı ne dersin demek. Burada hatırlatmam gereken şu: how about ya da what about'tan sonra isim kullanılabilir. Çünkü how about ve what about içinde preposition dediğimiz yapılar barındırır. Preposition'lardan sonra İngilizce'de genel kuraldır, biz isim kullanabiliriz. Peki fiil kullanacaksak nasıl kullanacağız? Fiil kullanacaksak içindeki preposition yapılarından dolayı neydi bu preposition'lar? In, on, at, of, about. İçindeki about yapılarından dolayı mutlaka fiilimize ing takısı getiriyoruz. Fiil kullanılacaksa how about ya da what about'tan sonra mutlaka fiilimiz ing takısı alır. Aynı örneği alalım. Why don't we yerine ne yazacağım? How about ya da what about yazıyorum. Burada fiil kullanıldığı için ve how about ya da what about'tan sonra fiilimiz ing takısı aldığı için go fiilimi aşağı indirirken going şeklinde indiriyorum. Çevirirken nasıl çeviriyorum? Gitmeye ne dersin şeklinde çeviriyorum. Ve beşinci kalıbımız. Beşinci kalıbımız would you like ve do you want'tı. Anlam olarak aslında gene hiçbir farkları yok. Yalnız her ikisinin anlamı da ister misin demekti. Biz size şunu söylemiştik. Would you like daha resmi bir dilde kullanılırken, daha kibarken do you want'ın daha gayri resmi olduğunu söylemiştik. Ancak kural olarak her ikisinin anlamı da ister misin demekti. Would you like veya do you want'tan sonra isim gelebilir arkadaşlar. Bu iki kalıptan sonra isim geliyorsa kesinlikle would you like ya da do you want ifadesinin arkasına hiçbir ek eklemiyoruz. Ancak would you like ya da do you want ifadesinden sonra fiil kullanılacaksa ben bu iki ifadeden sonra öneri yaparken fiil kullanacaksam öncelikle ifademi to ile bağlıyorum. To'dan sonra gelen fiiller yalın kullanıldığı için fiilimin de birinci halini kullanıyorum. Bir örnek yapalım bununla alakalı. Eğer ki would you like ya da do you want'tan sonra dedik ki isim gelebiliyorsa, isim getiriyorsanız kesinlikle hiçbir ek eklemiyorsunuz. Mesela desem ki ben arkadaşıma would you like Some cola. Biraz kola ister misiniz? Bakınız, buradaki some ifadesi arkadaşlar ek değildir. Ve biz geçen sene size quantifiers'ları öğretirken şunu demiştik. Some ifadesi normalde olumlu cümlede kullanılır. Ancak karşı tarafa ikramda bulunuyorsak soru cümlelerinde de some ifadesini kullanabiliriz. Bu bir ikram cümlesi olduğu için soru cümlesi olmasına rağmen hangi quantifiers'ımı kullandım? Some quantifiers'ımı kullandım. Bakınız, buradaki kola ifadesi isim olduğu için would you like'dan sonra kesinlikle eklemiyorum. Ancak ben karşımdaki arkadaşıma biraz kola içmek ister misin diye soracaksam eğer, o zaman orada o cümlede fiil olduğu için şu şekilde cümlemi kuruyorum. Would you like? Cümlemin içinde fiil geçtiği için önce burayı to ifadesiyle bağlıyorum. To'dan sonra mutlaka fiillerin yalın hali kullanılır. İçmek neydi? Drink'ti. Would you like to drink cola şeklinde cümlemi oluşturuyorum ve çevirirken birinci cümlemi biraz kola ister misin? Çünkü içinde fiil yok. İkinci cümlemi biraz kola içmek ister misin şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi bu konuyla alakalı biraz soru çözelim. Şimdi arkadaşlar birinci soruda how about kalıbını kullanmış. How about kalıbı neydi? E ne dersin demekti. İçindeki preposition yapısından ötürü, about yapısından ötürü biliyoruz ki biz how about yapısından sonra fiilimiz mutlaka ing takısı alır. O yüzden how about going on a picnic on the weekend. Çevirirken nasıl çeviriyoruz? Hafta sonu pikniğe gitmeye ne dersin? Why don't we kalıbı e ne dersin demekti ve biz biliyoruz ki why don't we kalıbından sonra kesinlikle fiilimiz ing takısı alamaz. Fiilimiz ing takısını yalnızca how about ve what about takısı kalıbından sonra alır. Why don't we'den sonra mutlaka fiilin yalın hali kullanılmak zorunda. Nasıl çeviriyoruz? Why don't we have a cup of tea? Bir fincan kahve, çay içmeye ne dersin? Bakıyorum burada fiilimin birinci hali kullanılmış, yalın hali kullanılmış. Fiilimin yalın hali kullanıldığına göre what about ifadesini kullanamam. Çünkü what about ifadesinden sonra mutlaka fiilimiz ing takısı almak zorunda. O yüzden let's diyoruz. Let's'in anlamı neydi? Haydi demekti. Eğer ki fiilden çıkaramazsak cümlenin sonundaki ünlem ifadesinden de çıkarabiliriz. Çünkü içlerinde tek düz cümle olanı let's'ti. Burada fiilimizi to ifadesiyle bağlamış ve biz biliyoruz ki shall we'den sonra to ifadesi kullanılmaz. Shall we'den sonra mutlaka fiilin direkt yalın hali kullanılır. Burada to ifadesi kullanıldığı için bu ya would you like'tır ya do you want'tır. O yüzden to ifadesiyle bağladığı için would you like ifadesini seçiyoruz. Geldik buraya, fiilimizin yalın hali kullanılmış. Biliyoruz ki how about ya da what about'tan sonra İçindeki about'tan ötürü fiilimiz ing takısı almak zorunda. Burada fiilimiz ing takısı almadığı için bizim doğru seçeneğimiz why don't we?
Geldik buraya. Burada do you want ifadesini kullanmış. Biliyoruz ki do you want ifadesinden sonra isim gelebilir. Ancak fiil gelirse fiilimizi to artı yalın haliyle bağlayacağımızı söylemiştik. Kesinlikle do you want ya da would you like'tan sonra fiilimiz ing takısı alamaz. Yalnızca how about ya da what about'tan sonra fiilimiz ing takısı alabilir. Do you want ve would you like'tan sonra gelen fiilimizi muhakkak suretle to ile bağlamak zorundayız arkadaşlar. Bu yüzden doğru seçeneğimiz burası. Shall we ifadesinden sonra kesinlikle to ve fiilin yalın hali kullanılamaz. To ve fiilin yalın halini biz would you like ve do you want ifadesinden sonra kullanıyoruz. Shall we'den sonra fiilin mutlaka yalın hali kullanılır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz bu olmuş oluyor. Geldik buraya. Burada bir isim kullanıldığı için ve ben biliyorum ki why don't we ifadesinden sonra isim kullanılmıyor. Direkt fiilin yalın hali kullanılıyor. Ancak would you like ve do you want ifadesinden sonra isim kullanılabilir. O yüzden doğru seçeneğimiz would you like olmuş oluyor. Ortada bir öneri olduğu için, bir teklif olduğu için biz arkadaşlarımıza teklifte bulunduğumuz için arkadaşlarımız bu teklifi ya kabul edecek ya reddedecek. Peki benim kabul cümlelerim neydi? Red cümlelerim neydi? Bir onları hatırlayalım. Belli başlı kalıpları ezberlemekte ifade var. Cümle cümle ezberlemektense cümlenin içinde geçen kelimelerden kabul cümlesi mi, red cümlesi mi anlayabiliriz. Eğer ki benim arkadaşım benim teklifimi kabul ediyorsa ki biz buna accepting demiştik. Eğer ki benim arkadaşım benim teklifimi reddediyorsa biz buna refusing demiştik. Eğer ki karıştırıyorsanız demiştim ki size buradaki R ifadesinden ötürü, refusing'in içindeki R ifadesinden ötürü bunun reddetme olduğunu hatırlayabilirsiniz. Çünkü reddetme derken gene onun içinde de R ifadesi var. Accepting'in de kabul etme olduğunu hatırlatmış olalım. Peki bana arkadaşım ne derse benim teklifimi kabul etmiş olur, ne derse reddetmiş olur. Eğer ki benim arkadaşım bana başlı başına yes diyorsa, of course diyorsa, sure diyorsa benim teklifimi kabul etmiş olur. Çünkü bu kelimelerin hepsi artı karakterli. Eğer ki benim arkadaşım diyalog sorularında bana yes, I would like to ya da yes, I would love to gibi ifadeler kullanıyorsa gene benim teklifimi kabul etmiş olur. Eğer ki benim arkadaşım diyalog sorularında bana that sounds cool, good, fine, awesome, Terrific gibi ifadeler kullanıyorsa gene benim teklifimi kabul etmiş oluyor. Çünkü arkadaşlar bu sıfatların hepsi artı karakterli sıfatlar. Eğer ki benim arkadaşım bana diyalog sorularında why not ifadesini kullanıyorsa, why not olumsuz gibi gözüküyor ancak anlam olarak baktığımız zaman neden olmasın demek. Bir insan neden olmasın diyorsa benim teklifimi kabul etmiş olacaktır zaten. Cümleye reddediyormuş gibi başlayıp I am busy but, meşgulüm ama I can't refuse diyorsa, meşgulüm ama senin teklifini reddedemem diyorsa gene senin teklifini kabul etmiş olacak. Peki reddederken neler kullanıyordu? Başlı başına no diyorsa, no thanks diyorsa, I am busy, I am sorry. Tabii ki burada cümlenin arkasına da bakmakta fayda var. Çünkü şu gibi bir cümleyle karşılaşabiliriz. I am full. Mesela bir yemek teklifinde bulundunuz. I am full diyorsa, I am not hungry, aç değilim diyorsa veya size arkadaşlar mazeretini sunuyorsa. Mesela ne diyebilir mazeretini sunarken? I have homework. Ödevim var. Ödevim var diyen bir arkadaşımız bizim teklifimizi reddedecek. I have exam. Sınavım var. I have to study. Ders çalışmak zorundayım. I have guests. Konuklarım, misafirlerim var. Ya da olumsuz, negatif anlamdaki sıfatları kullanıyorsa that sounds bad. That sounds horrible. That sounds awful. That sounds ridiculous gibi. Çünkü bu sıfatların hepsi negatif karakterli. Eğer ki bu tarz sıfatları kullanıyorsa gene bizim teklifimizi reddetmiş olacak.